Üzücü olan şudur. Yükselen ve çok kısa bir süre sonra iktidara geleceğine inandığımız İYİ Parti'nin İstanbul gibi bir il başkanlığı binası kurşunlanıyor. Bunun karşısında siyaset diliyle siyaset iklimini, maalesef nefret söylemini bu noktalara getiren bir siyasi irade Genel Başkanımızdan özür beklediğini ifade ediyor. Bu olay aslında sadece İYİ Parti'ye yapılmış bir saldırı değil. Karanlıkta kalmasıyla birlikte geçmiş dönemlerde buna benzer olaylarla karşılaşmış büyük milletimizin yakın gelecekte neyle karşı karşıya olduğunu da gösteren çok önemli bir ipucu olarak hepimizin karşısında duruyor. Onun için bu yapılan saldırı, olay ve ardından yapılan yetkililerin açıklamaları doğrultusunda bu hususları sizlerle paylaşmayı bir sorumluluk olarak görüyoruz. Değerli vatandaşlarımız, şu fotoğrafa aracınıza göstermek istiyorum. Bakınız, burası İstanbul'da İYİ Parti il binamızın olduğu nokta. Hemen karşısında da bir inşaat görüyorsunuz. Şimdi yetkili makamların bu olayın ardından yaptıkları soruşturma neticesinde kamuoyuna açıkladıkları husus şudur. Burada bir hırsızlık vakası oluyor akşam saatlerinde ve burada inşaatta görevli bir kişi bulundurma ruhsatlı tabancasıyla hırsızları burada kovalarken bizim binamıza iki kurşun isabet ediyor. Şimdi arada bir D yüz karayolu var. Bakın görüyorsunuz kıymetli vatandaşlarımız. Hemen bunun iki tarafında da, yani hem parti binamızın olduğu kısımda hem de inşaatın olduğu bölümün hemen ön tarafında yaklaşık elli metre yüksekliğinde bir isnat duvarı var. Nasıl oluyor da burada bulunan bu hırsız kovalamaca esnasında bu kişi ateşlediği silahını buradan geçiyor, yüz altmış metre mesafeyi geçerek binamızdaki, bakın sadece zemin kattaki hedefi gösteriyorum. Sayın Genel Başkanımızın fotoğrafının çok yakınında bir nokta. Buradan giriyor ve hızını alamayıp buradaki koltuğa saplanıyor bakın. Binanın içerisine giriyor, duvarın dibinde konuşlanmış koltuğa saplanıyor. Bir de üçüncü katta bir kurşun isabet ettiği görülmekte. Değerli arkadaşlar, Geldiğimiz noktada çürüyen sistemin adalet mekanizmasını, ülkemizdeki asayiş algısını, milletimizi bir arada tutabilecek güvenlik mekanizmasının ne noktaya geldiğini gösteren çok önemli bir işarettir bu. Bakın biz olay esnasında meydana geldikten sonra esasında bu olayın açığa çıkarılması noktasında bir çaba bekledik ve toplumsal bir infial de uyandı. Ama bir kovalamaca adı altında iddia üzerinden söz konusu şahıs mahkemeye çıkarılmadan serbest bırakıldı. En azından böyle bir infial uyanmışsa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan, iktidarı hedefleyen bir partinin binası bu şekilde sorguya muhtaç şekilde kurşunlanmışsa, biz böyle bir iddianın olduğunun araştırılmasını talep ediyorsak, bu şahsı serbest bırakmamalı adalet mekanizması. Sonuna kadar gidilmeli. Ama alelacele ile verilen bir yine soruşturma ve karar, değerli arkadaşlar, uzağa gitmeye gerek yok. Kısa bir süre önce başkentin göbeğinde gündüz vakti genç bir akademisyen katledildi. Nerede bunun sorumluları? Nerede bunun arka planı? Milletimiz bu tabloyu hak etmiyor. Bakın, şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Biz bu sorumluluk duygusuyla bu tuzaklara düşmeden on dört Mayıs'a giderken siyasetin bu kutuplaştırıcı, zehirli kutuplaşma diline ortak olmama kararlılığındayız. Ancak şunun da altını çizmek istiyorum. Bu partimize ve genel başkanımıza yönelik ilk saldırı girişimi değildir. Daha öncesinde de tehditler biliyorsunuz. Bunlar iyi günlerin şeklinde tırnak içinde yapılan bir takım ifadeler. Ama İYİ Parti'yi ve genel başkanımızı böyle bir korku kavramıyla sınamaya kalkanlar esasında kendileri bir korku tüneline girmiş demektir. Bunun altını çiziyorum. Korku tüneli. Bu tünelin ucunda on dört Mayıs var. Hesap verilme korkusu var. Dolayısıyla bu olayın takipçisiyiz. Avukatlarımız da hukuki noktada e, takiplerini yapıyorlar. Ancak üzüntümüz odur ki Eğer burada bir can kaybı yaşanmış olsaydı, bunun hesabını kim nasıl verecekti? Çok şükür ki böyle bir kayıp yaşanmadı. Ama biraz önce anlattığım, paylaştığım bu görüntüler, bu fotoğraf eşliğinde milletimizin vicdanını yaralayan bu olay da kara bir leke olarak siyaset tarihimize geçtiği kanaatindeyim. Değerli basın mensupları, evet biraz önce söyledim, ekonomi. Halkımızın gündemi üç yüz lirayı bulan kıyma. Kasabın yolunu unutmuş bir vatandaş kitlemiz. O asgari ücret ortalama ücret haline gelmiş. Bakın, dört kişilik bir ailenin Türk İş'in yaptığı Mart ayı rakamlarına göre aylık gıda harcaması, yani biz buna açlık sınırı diyoruz, dokuz bin beş yüz doksan bir T L. Diğer harcamaları da eklediğimizde yoksulluk sınırı otuz bir bin iki yüz kırk bir T L. Asgari ücret sekiz bin beş yüz T L. Şimdi asıl hazin olan, çabuk unutturulmaya çalışılıyor bu dönemler. Açlık sınırı dediğimiz bu dokuz bin beş yüz doksan bir T L, bundan bir yıl önce dokuz bin dört yüz yirmi sekiz T L'ymiş. Yüzde doksan dört seviyesinde bir artış. Şimdi Sayın Bakan Nebati bugün yine bir ifadesi olmuş. Kolaycılığa kaçmadan enflasyonu düşürmeye çalışıyoruz diyor. Ya Allah'tan kork. Bu milletin hayatını zorlaştırmak için bu kadar uğraşılmaz. Sözüm ona heterodoks bu politikalar sayesinde hatırlayalım iki bin yirmi birin sonunda alınan o kararları. Milletimiz nasıl hayat pahalılığı girdabına sokuldu. Şimdi de baz etkisine sığınmışlar. Bugün açıklananımıza daha önce de hatırlatmıştım. Bu bir baz etkisi oyunudur. Nasıl oluyor bu oyun? Eğer bu açıklanan rakamı değil de son on iki aylık enflasyon artışları üzerinden esas alacak olursak aslında şu anda ülkemizdeki enflasyon yüzde yetmiş nokta ikidir arkadaşlar. Ocak ayında da yüzde yetmiş iki nokta dört idi. Bu açıkladığım, benim bu söylediğim rakam esasında vatandaşımızın gerçek hayat pahalılığı yaşadığı birebir o yangının oranıdır. Ki bu da TÜİK oranı. Çünkü bir özel araştırma kuruluşunun yaptığı enflasyonda bu oran çok daha yüksek. Aylık bazda beş nokta sekizdi.
Böyle bir enflasyon sarmalıyla Türkiye nereye varabilir? Ne döviz kurunu tutabilirsiniz. Tutarsınız ama bu milletin kaynaklarını, vatandaşımızın vergisini, alın terini bunun içerisine koyup burada kullanmak zorundasınız ki ve bunu yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Fiyat istikrarını sağlamadığınız zaman toplumsal bir takım e, olaylarla, sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ki insanımız gerçekten büyük bir bu anlamda bunalmış durumda. Her meslek, her sektörde böyle bir insanlarımızın huzur ve dayanışma ruhu hızla sarsılıyor. Değerli arkadaşlar, bizim bir taahhüdümüz var İYİ Parti olarak. Bu esasında Millet İttifakı'nın ortak metninde de yer almaktadır. İnşallah on dört Mayıs'ta iktidara geldiğimizde en geç iki yıl içerisinde, en geç iki yıl içerisinde enflasyonu tek haneli rakama indireceğiz. Ve gelir adaletsizliğini çözeceğiz. Bu ikisini bütünleştirdiğimizde zaten vatandaşımızın tekrar refah ve umut dolu bir döneme adım atmasını sağlayacağız. Bir başka konu da seçim güvenliği meselesi. Bakın, bir gazeteci arkadaşımızın paylaştığı seçmen kütüğüne ilişkin, belki burada çok net görülmeyebilir ama sosyal medyadan lütfen ulaşsınlar. Ataköy'de bir liste. Listenin neredeyse tümü mülk satın almak yoluyla vatandaş olmuş kişiler. Bunlar Şam'dan gelmişler. Acaba geçici koruma kapsamında yer alıp da bu aşamaya geçmiş kişiler mi? Doğrudan mı bu konutları alarak veya mülkleri alarak vatandaşlığa geçtiler? Bu seçimde oy kullanacaklar değerli arkadaşlar. Millet irademizin içerisinde böylesine önemli bir seçimde bu iradeye ortak olacaklar. Sayın Genel Başkanımızın deprem bölgesinden bir çağrısı olmuştu, hatırlayın. Ülke genelinde bir süreliğine yabancılara toprak ve mülk satışını durduralım. Deprem bölgesinde de bunu yurt içinde de bir süre devam ettirelim ki insanlarımız bir hak kaybına uğramasın. Çünkü bize göre buradan göç etmiş insanların buraya tekrar gelmesini arzu ediyoruz. Aracılığınızla daha bir hafta önce YÖK'e çağrıda bulunmuştum. Hibrit eğitime en azından geçmek zorundasınız. Ama bu kararı üç Nisan'dan önce vermek zorundasınız demiştim.
Çağrımız cevap bulmuş ama evet tam tersini yaptılar. üç Nisan itibariyle geçildi. Neden? Şimdi üniversite okuyan bu genç arkadaşlarımızın on dört Mayıs'ta nerede olacaklarını bilme hakları vardı. Onları da elinden aldınız. Çünkü iki Nisan itibariyle ikamet değişikliği dediğimiz sistem sona erdi. Bunların hiçbirisini aslında ulaşmaya çalıştığımız netice açısından şöyle önemli görmüyorum. Milletimizle birlikte tarih yazacağız. Genel Başkanımızın önderliğinde ve hepimiz sandıklara sahip çıkacağız. Sandıkların güvenliğini birlikte sağlayacağız ve inşallah bu e, aydınlık Türkiye hedefimize hep birlikte ilerleyeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorularınız varsa alabilirim. Evet.
İki sorum olacaktı. Ee, Kılıçdaroğlu iftar sonrası seccade üzerinde çekilen fotoğrafı tartışma yarattı. İYİ Parti olarak değerlendirmeniz nedir? Bir diğer sorum da dün Ankara'da temayül yoklamasında kavga çıktı. Kavganın sebebi neydi? Bir yaptırım olacak mı?
Hı hı. Son sorunuzdan başlayayım. Sanıyorum e, şu anda bir sandık koymak suretiyle milletvekili adaylarını üstelik üyelerine soran, üye tabanlı bir yoklama yapmak suretiyle bunu belirleyen büyük şehirlerimizde bulunmakta. Yaklaşık bin beş yüz aday adayımız bu illerimizde oylamaya katıldılar. On binlerce üyemiz sandık başına gitti. Bu münferit olay e, geçmişte de zaman zaman siyasi partilerin yaşadığı olaylara benzemekte. Keşke gerçekleşmemiş olsaydı. Ama bizim bu demokrasi mücadelemiz, parti programımızdaki taahhüdümüzü hayata geçirme sorumluluğunu millete sunma gayretimizi asla örtmez, gölgelemez. Biz bu mücadeleyi devam ettireceğiz. İnşallah bir sorun olmadan da dokuz Nisan itibariyle bu adaylar, listeler Yüksek Seçim Kurulu'na verildikten sonra birlik ve bütünlük içerisinde İYİ Parti parlamentoda birinci parti olma hedefine doğru ilerleyecektir. Diğer sorunuz, öncelikle Sayın Kılıçdaroğlu'na şu anlamda teşekkür etmek istiyorum. İnsanların, hele ki böyle liderlerin yaptıkları bir takım hatalar veya farkında olmadan ortaya koydukları bu, bu tür olaylar karşısında bir öz eleştiri yapabiliyor olması, Millet İttifakı'nın esasında yakın gelecekte ülkemize sunacağı anlayışı da göstermesi bakımından önemli. Sayın Kılıçdaroğlu bu konuda üzüntüsünü ortaya koydu. Keşke böyle bir şey olmasaydı diyeceğimiz bir özetle de milletimizle bunu paylaştı. Ancak buradan bir istismar aracı çıkarılması gayreti de milletimizin gözleri önünde cereyan ediyor.
Böyle bir istismara da karşıyız arkadaşlar. Elbette kutsallarımız, milletimizi bir arada tutan değerler sistemi bizim için çok önemli. Bakın hatırlayın, kutsal kitabımıza, bunu sizlere de söylüyorum değerli arkadaşlar, kıymetli medya mensuplarımız. Biz yakın bir zaman önce ortalık ayağa kalktı, Kur'an'ımız yakıldı. Birileri bunu da bugün yaptığı gibi bir takım politikalarına bu şekilde bir haber kaynağı olarak kullandılar. Evet, haklıyız. Bunun karşısındayız. Ama biz İYİ Parti olarak bu konuda çok ciddi bir diplomasi örneği sergiledik. Bizim yaptığımız Stockholm Savcılığına, emniyetine yaptığımız başvuruların sonrasında ilgili bu ırkçı nefret söylemini ortaya koyan kişi hakkında soruşturma başlatıldı. Ama bunu görmezden geliyorlar. Bunu İYİ Parti yaptı arkadaşlar. Bir başka partimiz de yapsa biz onun yanında olurduk. Destekleyicisi olurduk. Dolayısıyla bu noktada değerler sistemimiz, milli birliğimizi, bütünlüğümüzü sağlayan, hele ki kutsallarımız, bunlara karşı yapılacak bir saldırıda, bir eksiklikte elbette biz karşısında oluruz. Ama bu bahsettiğimiz olay özelinde söylüyorum. Olayın içerisindeki bizzat Sayın Kılıçdaroğlu kendi üzüntüsünü ortaya koymuştur. Bu biraz önce anlattığım ülkemizin ağır gündemini, bu ekonomik buhranı gölgeleyemeyecektir. Buna izin vermeyeceğiz. Tencere maalesef kaynamıyor. İnsanlarımız zor durumdalar. Ve on dört Mayıs'ın belirleyici maddesi, birinci gündem maddesi de bu olacağı kanaatindeyim. Başka var mı arkadaşlar?
Benim sorum e, bu İstanbul saldırısıyla ilgili. E, bir seçim güvenliği bağlamında bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bunların devamının Sinan Ateş suikastını da düşünürsek e, böyle bir atmosfer yaşamayı bekliyorum.
Evet. Şöyle teşekkür ederim. Biraz önce söylediğim yerden devam edeyim. Bir defa bu sorumluluk siyaset kurumuna, siyasi partilerimize, elbette liderlere başta düşüyor. Siyasi partiler bu dile özen göstermek zorundadır ki vatandaşlarımızın da bu özeni olabildiğince göstermesi bakımından biz barış ve huzur içerisinde bir siyaset ikliminin bu seçim sürecinde yaşanmasını istiyoruz. Birlikte esasında siyaset sadece bir çıkar çatışması değildir bize göre. Aynı zamanda bir uzlaşmadır. Millete hizmet etme yarışıdır.
Biz muhalefet partisi olarak bakın, milletimiz çok iyi biliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sayısız önergeler verdik. Tekliflerde bulunduk. Siyasi iktidara uyarılar yaptık. Depremin olduğu gün devletin sesini duyma zamanıdır diyen bir genel başkana sahibiz. Bu sorumluluğu da üstlendi. Siyasi parti ayrımı yapmadan. Kurumlarımızı ayakta tutmaya çalıştık. Ama böyle bir sorumluluğu, böyle bir hassasiyeti tüm siyaset kurumunda görmek istiyoruz. Başta siyasi iktidar olmak üzere. Onun için özenle bu dile ortak olmamak adına bir kez daha bütün siyasi partilerimizi bu sorumluluk üzerinde birleşmeye davet ediyorum. Gelin rekabeti, bu yarışı milletimize yakışan vakur içerisinde bu sorumlulukla yürütelim ve milli iradenin on dört Mayıs'ta tam olarak tecellisini sağlayalım ve izin verelim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.